Adam interneti açıyor. Hocam ben bir hoca buldum ki acayip vaaz ediyor. Tamam da bu kim? Bu nerede okumuş? Bunun bir Arapça icazetnamesi var mı? Medresede mi okumuş? Ehli sünnet midir? Bu ehli zikir midir? Ehli tarik midir? Ya kardeşim bu kimdir ya? Doktora giderken arabayı tamirhaneye götürürken bile o kadar araştırıyorsun. Değil mi? Yani kim daha iyi yapar? Şöyle olur, böyle olur. Evet, bedenini teslim edeceksin. Ko- konusunda uzman profesör kimdir? E kardeşim sen şimdi dinini kimden öğren? Efendimiz buyuruyor aleyhisselatü vesselam. Dininizi kimden öğrendiğinizi bir bakın. E sen şimdi dini kimden öğreniyorsun? Efendim şöyledir böyledir. Sen anlamazsın. Sana o vaazın arasında öyle bir cümle söyler ki o kurunun yanında yaş da yanar. Sen de ona kanarsın yani. Geçen Pendik'te vaazdaydım. Oradan birisi dedi bana. Hocam dedi bu dernekleri, bu sohbetleri çoğaltın dedi. Dedim tamam çoğaltıyoruz zaten, gücümüz yettiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Benim dedi iki tane abim dedi Sultanbeyli'de Vehhabi oldu dedi. Şu an diyor ne şefaat inanıyor, ne vesile inanıyor. Ehl-i sünnet falan hiçbirine inanmıyor. Halbuki diyor benden daha sofiydi, benden daha takvaydı. Gitti o hainlerin derneklerine, sohbetlerine katıldı diyor. Şimdi diyor kimseyi gözü görmüyor. Kimseyi dinlemiyor diyor. Tarikat ehline kafir diyor, müşrik diyor. Ya bilmem ne bilmem ne. Ha, onun için bak ne oldu? İşte gidip dinliyorsun. E ondan sonra e, sen dartamıyorsun, ölçemiyorsun. Öyle bir terazin de yok. Kabul ediyorsun. Allah Celle Celaluhu doğrudan bizleri ayırmasın.